Bizim de takip ettiğimiz gebelerimiz var. Özellikle deprem bölgesinden bize başvuran, bize gelen. Gördüğümüz gerçekten büyük bir stres altındalar. Üzüntüdeler ve bu tabii işte erken doğum ve erken düşük riskini arttırıyor. Benim burada tavsiyem en ufak bir sıkıntılı bir durumları oldukları zaman bize başvursunlar. Biz zaten ücretsiz her türlü muayenelerini, doğumlarını gerçekleştiriyoruz. Her zaman onların yanındayız. Bizi bulmaları yeterli. Genel anlamda da bilgilendirmek gerekirse mutlaka sıvı tüketmelerine dikkat etmeleri lazım. Günde en az 3 litrenin üzerinde sıvı tüketmeleri gerekiyor ki sıvı rahmin kasılmasına engel oluyor. Tabii burada beslenme de çok önemli. Özellikle son zamanlarda çok fazla ishal vakaları arttı. Özellikle probiyotik tüketmelerini öneriyoruz ki bu ishale karşı mücadele etmeleri lazım. Çünkü ishal olurlarsa ve vücut susuz sıvısız kalırsa bebeğe de giden sıvı miktarı azalıyor. Anne rahmi de kasılıyor. Bu da gene düşükleri ve erken doğumları tetiklemiş oluyor. O yüzden burada beslenmelerine de dikkat etmeleri lazım. Tabii vitamin takviyelerine de devam etmeleri gerekiyor. Özellikle D vitamini çok önemli bu dönemde. D vitamini hem bebeğin gelişiminde önemli hem de erken doğum ve düşüklerinde önlenmesinde önemli. Dediğim gibi ama en önemlisi mutlaka ultrason kontrollerini yaptırmaları gerekir. Bizi bulmaları yeterli. Bizim kapımız sonuna kadar açık 7/24. Elimizden geldiğince de yardımcı oluruz. Ultrasonlarına bakarız. Gerekirse de tedavilerine başlarız. Evet, biz ilk günden beri zaten kapımızı açmıştık. Hastalarımızın doğumlarını gerçekleştiriyoruz. Hastalarımızın bazıları erken doğum riskleri oldu. Yatırdık, burada misafir ettik. Takiplerini gerçekleştirdik. Halen de gerçekleştirmeye devam ediyoruz. Hemen hemen her günde bir doğum gerçekleştiriyoruz. Hastalarımız bizi bulmaları yeterli oluyor. Biz de elimizden geleni yapıyoruz.